Herkese merhaba. Hiç eklemlerinizden ses geldiği oluyor mu? Veya ailenizden herhangi biri eklemlerini hareket ettirirken ses geldiği için sizlere yakındı mı? Bu bize gerçekten çok sık sorulan bir soru. Hatta böyle gencecik öğrencilerimizde bile, hatta çocuk hastalarımızda bile bazen bu eklemimden ses geliyor, dizimden ses geliyor, omzumdan ses geliyor diye yakınmalarla bize başvurabiliyorlar. Peki bu bir eklemden ses gelmesi ne anlama geliyor? Şimdi arkadaşlar, eğer yaşlıysanız uzun dönemde yaşa bağlı bir miktar eklemlerimizde dejeneratif bulgular ortaya çıkar. Yani aşınmaya bağlı bulgular oluşur. Eklemimizin yüzeyini kaplayan kıkırdak tabakası gitgide aşınır ve en sonunda da o bölgelerde yeni kemik oluşumları ortaya çıkar. Bu halk arasında kireçlenme denilen durumdur. Ve bu kireçlenme denen durumda özellikle yaşlı hastalarımız için söylüyoruz. O eklemlerini hareket ettirirlerken ellerini eklemin üstüne koydukları zaman içinden çıtır çıtır sesler gelir. Bu muayene bulgusu olarak bir kireçlenmeye ait bir bulgudur. Ama onun dışında arkadaşlar, hani birçok kişide de muhtemelen eklem yapılarındaki bir miktar gevşeklik nedeniyle veya gene eklem sadece yapısal bir takım farklılıklar nedeniyle ses gelebilir. Bunların herhangi bir hastalık değeri yoktur. Eklemlerinizden ses geliyor diye doktora gitmenize gerek yoktur. Bir eklemden ses gelmesi o eklemdeki herhangi bir hastalığa işaret etmez. Dolayısıyla eklemlerinizde eğer ses duyuyorsanız, genç bir hastaysanız, ek bir şikayetiniz yoksa, ek bir ağrınız, sızınız yok ise o zaman bunun için doktora gitmenize gerek yoktur. Güzel bir gün diliyorum.